Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Geçtiğimiz günlerde Erkan Petekkaya'ya lan dümbük diyen Tuğba Ekinci'nin yeni hedefinde Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu vardı. Ekinci eski bir video görünce olay sözler söyledi. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nı paylaşarak müzisyenlerin üzerine gitmesiyle gündem olan Tuğba Ekinci, ardından Acun Ilıcalı ile gerilim yaşayan Erkan Petekkaya çok sinirlenmiş ve ağzını bozmuştu. Ekinci'nin şimdi hedefinde ise Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu var. Hülya Avşar'ın eski bir programını paylaşan Ekinci çok sinirlendi. Avşar'ın Kaya Çilingiroğlu'na benden ayrıldığına pişman mısın diye sorması ve aldığı yanıt Tuğba Ekinci'nin sinirini bozdu. Tuğba Ekinci yaptığı paylaşımda hem Avşar'ı hem de Çilingiroğlu'nu hedef aldı. Ekinci paylaşımında şu adamın kafasını kırıp yollamadı yani enayi kadınlar var. Herif resmen yanında taşımak için etiket için evlenmiş. Kadın çalışıyorken çocuğu varken alkol masalarına gelmedin diyor. Tey Allah'ım sözlerini yazdı. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler.